Merhaba. Kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Yine bir Fukara Terzihane videosuna hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere beğenip takdir eden, takip eden herkese buradan sonsuz şükranlarımızı sunarız arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere şişme bir montumuz var tekrarından. Bunu nasıl tamir edeceğimizi, nasıl tamirat yapacağımızı anlatacağız arkadaşlar bu videomuzda. Umarım sıkılmayacağınız bir video olur. Size tekrardan montumu yakından göstereyim. Nasıl yapacağımızı da iyi kötü bir anlatalım. Videomuza geçelim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar yine montumuzda bir yırtığımız var. Sağ olsun müşterimizden Allah razı olsun düşünmüş. Bunu yapsa yapsa fukara terzi yapar diye düşünmüş. İşlerine bakıyoruz arkadaşlar. İçlerinde parçaları var şu yanlarda. Zaten buradan alıp kullanacağız. Şimdi müşterimiz biraz hassas olduğu için, işine özendiği için, işine özenmeyen müşteri zaten uzaktaki bir terzi için niye zaman kaybetsin? Bakın arkadaşlar. Buradan çıkartacağız parçamızı. Bu videoyu komple size dikiş videosunu göstermeyeceğim. Anlatım yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağımı anlatacağım size. Parçayı buradan çıkartacağım. Bu çıkardığım parçanın yerine şu astarın kendi renginden kullanacağım. Ya muhtemelen iç kolumdan çıkartacağım, kullanacağım. Ya da şu cebin içinde astarlı var arkadaşlar. Kendi uyan. İçteki değil, tavandakini kullanacağım arkadaşlar. Muhtemelen onu söktüm yerine onu kullanacağım. Kolu sökeceğiz. Komple çıkartacağız. Şimdi nasıl söktüğümüz parçamı da size göstereceğim aşama aşama. Evet. Şimdi arkadaşlar montun sökümlerini yaptık. Gördüğünüz gibi. Kolu söktük. Koltuk altını söktük. Şimdi astardan da çıkardık kolu komple. Kullanacağımız parçayı bize yetecek kadar, mesela burası tam 30 küsür santim geliyor. O kadarını buradan keseceğiz. Şimdi buraya gelen ne kullanacağız arkadaşlar? Dediğim gibi müşterimiz biraz işine özen gösteren bir arkadaş olduğu için ona kendi astarından çıkartacağız. Söktüğümüz kadar. Bu çok kolun içinde kalacağı için de şu astarı içine monte edeceğiz arkadaşlar. Yani bir şerit şeklinde çıkartacağız. Onu kullanacağız. Aynı şekilde bu kolu da açtık. Koltuk altından, çünkü buraya dikiş atacağız. Muhtemelen bu kola şimdi içini boşaltacağız biz bunun.
Onu anlatacağım nasıl yaptığımı da. İçini boşaltacağız. Buraya bir şeritimizi geçeceğiz. Bu çizginin bir tanesini kaydıracağız arkadaşlar. Aynısını bu kola da yapacağız. Şimdi dikişimize başlayalım. Bitince ben size neler yaptığımı tekrar anlatacağım inşallah. Arkadaşlar söküm ve dikim aşaması inanılmaz derece uzun süreceği için, bir de dikerken düşünerek yaptığım için bunun videosunu size çekemedim. Tarifini yapacağım. Yani her işin bir mümkünatı vardır. Her işin bir çözümü vardır. Ben size işin sadece çözülebileceğini anlatmak istiyorum. Şimdi işimi toparlayayım, size anlatayım ondan sonra. Komple bitirmeden önceki son halini göstereyim size istedim arkadaşlar. Yırtığımız buradaydı. Parçamızı buranın üzerine yerleştirdik. Bakın arkadaşlar şurada bir çizgi oluştu. Çünkü üst bölgeye taktık ya. Mesela atı şuradan anlatayım ben size. Şimdi 1, 2. Yırtık burada olduğu için şuradan kumaş kurtarmıyordu çünkü bizim aradan çıkardığımız parça. Yani bu kadar genişliği olmadığı için şuradan taktık. Yani mesafemiz bu kadardı. Bizim kumaşımız bu kadar yetiyordu arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Çizginin azıcık üstünden diktik. Getirdik. Burayı kapattık. Buradaki dikişi çözdük. Söktük. Buharla biraz incelttik. Zaten bu bir iki yıkamayla komple gider arkadaşlar. Bu kolda hemen hemen aynı oldu zaten. Sadece 1-2 milimlik bir fark var. O da çok da fark edeceğini sanmıyorum. Zaten şişme mont olduğu için giyildiği zaman kolda esneklik fark ettirmiyor. Şimdi buradan çıkardığımız parçayı bakın arkadaşlar. Parçayı buradan çıkardık. Ondan sonra kolu açtık. Dikiş gerekirse diye dikiş atma gereği duymadık. Koldan çıkardığımız parçayı bakın arkadaşlar şu kısma ekledik. Zaten baktığınız zaman o kadar göze batan bir durum yok. Olayımız budur arkadaşlar. Şimdi ben bunu komple bitireceğim. Nasip olursa. Son haline göstereceğim. Nasıl olduğunun takdiri sizindir. Evet. Evet kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Montumuzu bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi yamayı şerit olarak buradan geçtik arkadaşlar.
Videonun başında anlattığım gibi arkadaşlar, inan ki gerçekten sökümü, dikimi çok uzun sürdüğü için komple size bunu sökümünü gösteremedim. Dikimi de gösteremedim. Çünkü biraz düşünerek yapmam gereken bir olay olduğu için bunun müşterisi arkadaş sağ olsun uzak bir yerden geldi. Biraz da hassas bir müşteri. Düşünerek yapmayı tercih ettim. Sadece sizlere faydası olsun diye bir anlatım yapayım. Yani muhtemelen böyle işleriniz çıkacaktır. En azından bir terziye gittiğiniz zaman bu şekilde olabileceğinin tarifini yapabilmeniz adına size anlatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Mostra'dan parçayı çıkardık arkadaşlar. Mostra'dan çıkardığımız parçayı yana kullandık. Kolun olduğu yere. Kolun olduğu yeri kapatmak için de buradan koldan çıkardık. Parçasını çıkardık arkadaşlar. Zaten bunu anlarsınız. Buradan sökülüyor, koldan sökülüyor. Kol komple çıkıyor. Gösterdiğim gibi kolu komple çıkartmış olduk. İşimizi bitirdik Allah'ın izniyle. Müşterimize teslim hale getirdik. <laughs> Fukara terzi bir tek ölüme çare yok arkadaşlar. Dikiş bizim işimiz. İnşallah yarın teslimatımızı yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için, beğenip takip edip tavsiye ettiğiniz için size teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanetsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Baş tacısınız.